Odaklı müşteri deneyimi tasarımlarıyla Türkiye ve dünyada birçok başarılı projeye imzasını atan Partner Republic'le önemli bir işbirliğine imza atıyor. İşbirliği kapsamında dijital dönüşüm hedefleyen şirketlerin veriye ulaşılabilirliğini kesintisiz sağlamak, çözüm odaklı hizmet sunmak hedefleniyor. Bulutistan kurucu ortağı ve CEO'su Begim Başlıgil, Bulutistan olarak bulut teknolojileri odağında hem dünya genelinde hem de Türkiye'de önemli ortaklıklara imza atıyoruz. Bilişim sektöründe önemli projeler ortaya koyan Partner Republic'le yaptığımız işbirliği kapsamında şirketlerin veri ulaşılabilirliğini kesintisiz olarak sağlıyor, alanında yetkin ekiplerimizle çözüm odaklı hizmet sunuyoruz. Bu kapsamda müşterilerimizin ihtiyaçlarına yönelik en doğru ve kaliteli çözümleri en hızlı şekilde sağlıyor olmaktan dolayı çok mutluyuz dedi. İşbirliklerinin kalıcı olması için ticari ve davranış modeli açısından genetik uyumu yakalaması gerektiğini vurgulayan Partner Republic Yönetim Kurulu Başkanı Demet Yarkın ise Partner Republic ve Bulutistan'ın bu işbirliğini en iyiyi hedefleyen iki dinamik ve inovatif şirketin bulut üzerinde ve ileri teknoloji odağındaki güç birlikteliği olarak tanımlıyoruz ifadelerini kullandı. Türk Telekom'un dijital televizyon platformu Tivibu, Türkiye'nin ilk tematik tarih kanalı Tarih TV'ye ev sahipliği yapıyor. İzleyenleri zamanda yolculuğa çıkaracak Tarih TV, yayın hayatına Büyük Zafer'in 100. yıl dönümünde başlıyor. Tarih TV 30 Ağustos 2022 tarihinden itibaren uzman kadrosuyla dünya tarihinin önemli olaylarına Tivibu ekranlarında ışık tutacak. Tivibu aboneleri Tarih TV'yi durdur izle, geri al izle, seç izle, tekrar izle gibi teknolojik özellikleri kullanarak seyretme imkanına sahip olacak efendim. Türkiye'nin teknoloji ve inovasyon üssü Bilişim Vadisi Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın himayesinde dijital içerik dünyasına önemli bir etkinliğe ev sahipliği yapacak. Vadide yer alan Dijital Animasyon ve Oyun Kümelenme Merkezi DigiAge 1-11 Eylül tarihleri arasında 21 farklı ülkeden oyun tasarımcılarını ağırlayacak. Uluslararası düzeyde 1000'den fazla katılımcının beklendiği DigiAge Oyunla Gelecek Yaz Kampı'nda oyun geliştiriciler çadırlarda kalarak hem üretim yapacak hem eğlenecek. Çevrim içi katılımında mümkün olduğu kamp oyun tasarımcıları, yazılımcılar, dijital sinema ve animasyon film üreticileri, senaristler gibi ekosistemin birçok bileşenini buluşturacak.
Sizin buraya gelmenize neden olan bazı dertlerimiz var.
Son başvuru tarihi ise 28 Ağustos efendim ve son olarak KOSGEB genç istihdamını kolaylaştıran mikro ve küçük işletmelere hızlı destek programının 4.
Biraz onları da anlatmak istiyorum size. Şimdi iki konu var. Neden buradayız? Ama bu soru bence iki taraflı da.
başvuru döneminde destek tutarını 100 bin liradan 125 bin liraya çıkarttı. Covid-19'dan etkilenen işletmelere yönelik destekte şartları taşıyan işletmeler 10 Ekim'e kadar online olarak başvurularını yapabilecek. Başvurusu onaylanan işletmeler koşullara uygun personeli istihdam ettikten sonra 28 Kasım'a kadar KOSGEB'ten ödeme talebinde bulunacak.
Kesin destek onayı bütçe kapsamında ödeme talep sırasına göre verilecek. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, mikro ve küçük işletmelere hızlı destek programıyla bugüne kadar 47 bin işletmeye 4 milyar liraya yakın destek verdiklerini belirterek bu kapsamda 63 bin gencin istihdam edildiğini açıkladı. Programın 4. başvuru döneminde destek miktarını 100 bin liradan 125 bin liraya çıkardıklarını ifade eden Bakan Varank, genç ve kadın istihdamının önceliklendirildiği programa başvurular 10 Ekim'e kadar devam edecek. Başvurusu onaylanan işletmelerimiz de 28 Kasım'a kadar KOSGEB'den istihdam başına 125 bin lira olan ödemelerini talep edebilecek dedi. Evet, ICT Medya TV'den gün özetiyle karşınızdaydık. Yarın sabah gündemiyle görüşene dek esen kalın.